Merhaba sevgili arkadaşlar. on beş Aralık Perşembe İzmir yarış yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Ben gene elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve şansı gördüğünüz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birinci koşuyla birlikte başlayacak olan altılı ganyan heyecanında handikap on beşte iki yaşlı safkan İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Akın Sözen'le piste çıkacak olan iki numaralı Shining Girl isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Muhammed Mir Bilgin'le piste çıkacak olan dört numaralı Master Storm isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Ali Yıldız'la piste çıkacak olan altı numaralı Kitten Girl isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün ikinci koşusu altılı ganyanın ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap on dörtte üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Eray Çizik'le piste çıkacak olan üç numaralı Bizim isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Nevzat Avcı ile piste çıkacak olan bir numaralı Taş Yürek isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan sekiz numaralı Furizo Sultan isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün üçüncü koşusu altılı ganyanın üçüncü ayağına geldiğimizde ise Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta siz yarış sever arkadaşlarıma Görkem Ölçek'le piste çıkacak olan iki numaralı Living My Breast isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu altılı ganyanın dördüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı beşte üç ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Akın Sözen'le piste çıkacak olan bir numaralı Queen Akarca isimli safkanı vereceğim. Bu yarışta bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Hüseyin Şimşek'le piste çıkacak olan iki numaralı Uçsuz Bucaksız isimli safkanı vereceğim arkadaşlar.
Günün beşinci koşusu altılı ganyanın beşinci ayağına geldiğimizde ise şartlı beşte üç yaşlı İngilizlerin iki bin yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan bir numaralı Settül Bahir isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Eren Kadirler'le piste çıkacak olan üç numaralı Deep Delight isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Muhammed Mir Bilgin'le piste çıkacak olan dört numaralı Jason Byrne ve Atakan Cem Dağdeviren'le piste çıkacak olan beş numaralı Al Kılıç isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün altıncı koşusu ve altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise şartlı dörtte üç yaşlı Arapların bin altı yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Muhammed Mir Bilgin'le piste çıkacak olan on iki numaralı Ateş Bilek isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Ali Yıldız'la piste çıkacak olan iki numaralı Cebe Bey isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan üç numaralı Derinden isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim İzmir tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep yanınızda olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.